Fenerbahçe de çıktı yenildi. Kimse bir şey dedi mi? Fener maç sattı dedi mi? Hayır. Oynayamadı. Niye oynayamadı diye kimse eleştirmedi. Ya şimdi ben yarın maç edeceğim. Ya yenilsem zaten bak biz demiştik şöyle böyle. Ben yensem şimdi gördün mü bak bilmem şu bu. Ne yaparsam yapayım bir taraf mutlu etmeyeceğim. Onun için benim için hiç önemli değil. Benim mutlu olacağım tek bir şey var. Ben Samsunspor başkanıyım. Ligin ikincisiyim. Ben ikinci kalmak istiyorum. En kötü. Mümkünse Galatasaray'ı yenip Galatasaray'la aynı puana gelmek istiyorum. Bu geçmişte yapılmış. Samsunspor İstanbul'a gelip Galatasaray'ı 1-0 yendiği, 2-1 yendiği maçlar var. Samsun yendiği maçlar var. Ama bakın ben iki senedir Samsunspor'un başkanıyım Süper Lig'de. İkinci senem bu. Geçen sene tüm takımlardan puan aldım. Bir tek Galatasaray'dan alamadım. İki maçta da yenildim. İstanbul'da 4-2, Samsun'da da 2-0 yenildik. İki maçta da fena oynamadık. Ama biz evimizde Beşiktaş'a da yenildik geçen sene. Fenerbahçe'ye de yenildik. Ama geldik İstanbul'da Beşiktaş'tan, Fenerbahçe'den birer puan aldık. O birer puanlar bizi ligde tuttu. Şimdi bu sene de ben yukarıya oynuyorum. Beşiktaş'ı ilk maçta elimden kaçırdım. Gidin istatistiklere bakın o maçın.
Doğru, doğru. Çok iyi hatırlıyorum o maçı.
Samsunspor
Çok pozisyonunuz vardı. 4 tane net pozisyonunuz vardı.
aynen öyle ama gol atamadık. Ben şimdi Beşiktaş'a maç mı sattım?
Evet.
Yani bunu mu diyeceğiz böyle? Ya, olabilir mi? Ben Fenerbahçe maçında diyorum ki 2 puan kaybeden taraf biz olduk diyoruz. Ve ben eleştirdim, video yaptım. Jose Mourinho dedim ki ya koca dünyanın antrenörü, herkesin saygısı var. Benim inanılmaz bir sevgim ve saygım var kendisine. Kendisiyle Avrupa Şampiyonası'nda tanıştım. Dedim benim Portekiz'de 7 tane limanım var deyince adam şaşırdı. Şok oldu. Gerçekten mi diyor. Evet dedim ya. Ben Portekiz'in en büyük yabancı yatırımcısıyım. Dünyanın yani sayılı insanıyım ben Portekiz'de. Böyle bir şey. Adam şimdi kalkıyor Samsunspor'un attığı ikinci golde İrfan Can'a hafif bir dokunma var. Kendini yere atıyor. Faulü alırım diye alamadı. Sonra da gol oldu. Kendini bir daha yere atıyor, çırpınıyor. Jose Mourinho da kalkıyor bunu konuşuyor. Dedim ki ya geçen hafta Trabzon maçı buyurun dedim. Beraberlik golü, ikinci golü Fenerbahçe'nin İrfan Can. Aynı şeyde de eliyle daha sertini yapıyor Trabzonlu oyuncu. Trabzonlu oyuncu yere düşüyor. Top geliyor, gol oluyor. Ve Fenerler çıldırıyor, seviniyor. Ben de diyorum ki adalet adalet diyorlar. Nerede bu adalet o zaman? Samsun maçınınki faul, Fener'in Trabzon'da yaptığı faul değil.
Benim kalkıyor oyuncularıma yok. Samsunspor'da geçen sene 3 tane Galatasaraylı oyuncu varmış. Aklıyla beyni arasında. Evet dedim kardeşim, insanın normal hayatında davranışsal böyle problemler oluyor. İnsan beyniyle kalbi çelişiyor. Ben de kalktım dedim ki ya bu Galatasaray'da oynamış yıllarca oyuncu Samsunspor'a geliyorlar. Kalplerinde bir Galatasaray sevgisi olabilir ama beyinleri de Samsunspor için oynuyor. Bu çocuklar profesyonel, benden para alıyorlar. Çıkıp Samsunspor için oynayacaklar. Şeyini yaptık. Dedik kalpleriyle beyinler arasında bir çelişki olmuş olabilir. İnce bir çizgi. Bunu ya bu Türkiye'de literatüre düştü artık. Herkes bunu konuşuyor. Ben o zaman Trabzonspor maçında şimdi Ozan'ın günahı yok. Yani Ozan orada bir şut vursa gol olacak. Pas vereyim dedi. Şey olmadı. İstediği gibi oynamadı. Ben şimdi diyeyim ki ya bu Fenerbahçeli Fener'e yattı, sattı. Böyle mi konuşayım? Ya yakışır mı bu? İnanmıyorsam ben çıkacağım Galatasaray'ı yeneceğim diyorum. Puan alacağım diyorum. Ben bunun için çıkıyorum. Ama yenilebilirim de ya. Fenerbahçe de çıktı yenildi. Kimse bir şey dedi mi? Fener maç